Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Clash Royale'deyiz. Ben şu an gördüğünüz gibi yeni arenaya geçtim. Video dışında da oynadım ben biraz Clash Royale'e. Ama bugünkü amacımız kupa kasmak değil. Bugün buradaki aynen üçlü çekiliş turnuvasını oynayacağız. Oyunun en eğlenceli modlarından biri üçlü çekiliş. Ben de bunu sizlerle beraber oynamak istiyorum. O zaman şöyle savaşa basalım. İlk rakibimizi bulsun biz oyun. Biraz hızlı girdim ama. Şimdi burada ben ne alayım? Dev alayım. Taz oynamak istemiyorum. Şimdi kasırgaya nerf geldi. Öfke alayım ya. Abi korumalar çok iyi kart da. Karşıya Valkür gelmiş ya. Kara Prens aldım o yüzden. Burada ben cellat mı alsam süpürmek için? Rakibe bak bitirmiş. Biz yavaş yavaş alıyoruz. Burada dart alıyorum ben. Bu güzel soru. Alev topu alayım ya. Alev topu iyidir. Burada tabii ki defans kartı olduğu için buz ruhu. Atak kartımız yok. Bir fıçı alayım. Atak kartımız yok çünkü. Ha dev varmış gerçi. Neyse fıçı da iyidir. Hatta fıçıyla başlayalım. Bakalım. Almış. Varil almıştır gerçi. Vay vay sert başladı adam. Dondurmam lazım. Bayağı hasar yedik ya. İyi bir savunma yapamadık. Öfke atayım mı? Atmaya gerek yok. Dartla uzaktan indirelim şunu. O büyücü bir şey yapamaz. Varil de harcır. Varil gitti. Türkçeyi unuttum yemin ediyorum. Vurmasın vurdu bir tane. Neyse sıkıntı yok. Hasar olarak öne geçtik. Vurmasın diye öfke bastım. Vurdu yine. Domuzcuya karşı bir şeyimiz yok ki ya. İlla her geldiğinde vuracak yani adam. Kara Prens de geç bastım. Kötü başladık. O Valkür'ü dartla indirelim. 2x gelsin açılacağız. Devle falan. Açılırız. Şimdi bizim o prense bir şey atmamız lazım. O sürekli vurur yoksa kuleye. Adam öne geçti hasarda.
Hayır, iksirimiz yok. Yakaladı adam. Fıçıyı defansif atacağım da geçti. Adam aldı bile kuleyi ya. Kötü oynadık abi, adam da domuzcuk oynuyor ya vallahi. Domuzcuğu tutamıyorum. Bizim artık kuleyi almamız lazım. Dev atıyorum. Kara Prens'e destekliyorum. Şuraya bir öfke. O kuleyi almam lazım benim. Yok ya arkadaşlar, alamayacağız. Yine geliyor domuzcukla. Hadi lan. Vallahi indirdik de buradan kazanmamız çok zor olacak maçı ya. Vurmasın. Valkür'e izin veriyorum. O dursun orada. Aha, çıkardı elinden varili. Vuramadı, çok güzel. Hayır ya, cellatı. Yine domuzcuk atacak az sonra oradan. Şöyle hem defansif hem şey bir dev atayım. Allah. Yakaladı yine bizi. Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Kaybettik ilk maçı. Adam antiydi ya. Kulemiz de yoktu. Domuzcuk her geldiğinde vuruyor. Yapacak bir şey yok. İlk maçın günahı olmaz. Neyse, ödülleri videonun sonuna açayım. Evet, hep kaybederek gidersek olmayacak. Bir maç kazanalım artık. Bir şeref maçı olsun. Kazanalım artık bir maç. Şöyle sağlam bir rakip verme bize ya. Yenelim artık maç. Buradan ben büyücüyü almak istiyorum. Sağlam kart. Varil. Şimdi rakip almamıştır. Ben buz büyücüsü alıyorum. Savunma için buz ruhu. Adam cadı falan aldıysa yıldırımla indiririz. Abi Valkür mü alsam oduncu mu? Bence Valkür alayım. Atak kartı olarak kıvılcım alacağım. Goblin makinesini sevmiyorum. Burada ne alsam ya ben? Saçma bir tercih yaptım az önce. Bunu alayım ya. Koç bincisi hoştur, iyidir.
Rakibimize şöyle bol şans diyerek başlayalım. Arkadan neyle başlasam? İlk rakip başlasın ya, ilk ben başlamayacağım. Şövalye ile başladı. Ben de bir büyücü atayım arkadan. Tam yıldırımlık pozisyon. Atamadık tam ya. O fişekçi olmadı, vuracak. Gereksiz bir hamle ama vurmasın. İstemiyorum vurmasını. İyi, buz büyücüsü vurdu yine biraz. Vurur mu büyücü bir tane? Vuramadı. Olsun, sıkıntı yok. İksirimizi biriktirelim. Oyundaki en önemli şey iksiri doğru kullanmak zaten. Rakip golem oynuyor. Neyse, Allah'tan kıvılcımımız var. Kıvılcımla bir şeyler yapabiliriz belki. Adamın büyüsü var mı onu da bilmiyorum. Şöyle kıvılcım atayım. Daha sonra adam zehir attı. Büyücü atayım şöyle bir tane. Arkasına bir destek gelir mi? Aynen, bekliyorum. Fişekçi de geldi. Of, kıvılcım var ya, çok iyi temizledi ya. Aa, ana kuleyi de açtırdık, çok iyi. Kıvılcım vurur mu acaba? Adam büyüsünü de kullandı. Yok arkadaşlar, vurdurmayacak. Şu Valkür'le bir temizleyelim orayı biz. İksir takası gibi bir şey oldu ama ben daha karlı çıktım. Şimdi cellata büyücü atıyorum. 2 iksire girdik. Arkasında destek bekliyorum. Gelmedi destek. Şimdi adam zehri çıkardı elinden. Ben burada kıvılcım atacağım. Şöyle şuna bir atalım. O bir ölsün. Şu desteğimizi döndürelim. Şövalye bekliyorum adamdan. Attan indireceğim. Aynen de bundan bahsediyorum. Vursun bir tane daha o. Hala öndeyiz. Köprüden binici bastım. Hayır, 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 hayır. O hiç olmadı işte. Onu nasıl indireceğim?
Abi adam golem oynuyormuş. Golem tutacak kartım yok ki ya. Cellat vuruyor arkadan sürekli, şu bir ölsün. Yok ya, yine kaybettik. Ben bu videoyu nasıl koyacağımı bilmiyorum. Rezil olduk resmen. Yine kaybettik, yine kaybettik arkadaş, ben anlamıyorum ya. Videoyu koyup koymamak arasında kararsızım. Ama eğlendik en azından ya. Kazanmasak da eğleniyoruz. Önemli olan da o. Şimdi burada ben iskelet almayayım. İskelet ejderha çöp. Minyon alıyorum. Burada oklar nerf yedi ama yok ya, öfke alıyorum ben burada. Bir maç kazanalım lütfen ya maç. Şimdi burada adamın yıldırım aldım ya. Koçbaşı iyi, ucuz bir atak kartı. Defans abi, korumalar sağlam. Şimdi burada ikinci bir atak kartı olarak fıçı alıyorum. Elit barbarlar mı yarasa mı? Haydut da olabilir aslında ama. Pahalı bir kart yok ya. Bence elit barbar alayım. Top arabası aldım. En azından bina gibi bir şey. Bol şans diyelim, maça başlayalım. İlk hamleyi o yapsın. Yıldırım var elinde. Başla artık. Havan oynuyor. Fıçı da vardır bunda muhtemelen. O elit barbarlar vurur mu? Vurdurmak için eline geleni yaptım da yine vuramadı. Şimdi adam oklar moklar basar ben. Hayır ya, adam prenses bastı. Bir tane vurdu işte o. Hiç olmadı. Abi rakipler de hep anti geliyor ya. Maç kazanamadan videoyu bitirirsem ben bunu nasıl koyacağım? O ejderhaya da hiçbir şey atamam. Hiçbir şey. O ejderha kuleyi aldı. Yok arkadaşlar, bu maçı daha kaybedeceğim ben. Rezil rüsva bir video oldu. Koysam mı koymasam mı? Üf, maç kazanamadık. Şaka gibi resmen. <coughs> Koçbaşı. Önlü elit barbarlar. Onu bırakacağım. Onu korumalarla tutarım.
Hadi Elit Barbar vur artık biraz. Hadi lan. 200 yanı kaldı kulenin. <coughs> O ejderha kuleye odaklansın, öyle atacağım minyonları. Top arabası vurmasın. Aa, bizde yıldırım var. Şu an yapmam gereken sadece savunma. Aa, minyonlar aldı orayı, süper. Şöyle öldürmek için atayım ben şunu. Tam yıldırımlık pozisyon. Hayır, kuleyi vermeyeyim. Kuleyi vermeyeyim. Prens vurma prenses. <coughs> Öfke basıyorum. Defansif koçbaşı. Hayır, roket alıyor mu orayı tek başına? Almadı. Hadi 5 saniye. Kazandık. Videonun ilk galibiyetini aldık sonunda. Şöyle toksik emoji yapıştıralım adama. Tamam. Sonunda bir maç kazandık yani, çok şükür. Şans kutusu da geldi. 2 yıldız. 5 tane balon, süper. 2 tane bir şey verdi, o ne? Neyse, hiç önemli değil. Bir tane daha maça girelim. Haklarımız bitene kadar devam. <coughs> Büyücü alıyorum burada. Elektro ruh iyi kart ya, alayım. Öfke. Roket mi yıldırım mı? Roket alacağım. Belki roket döndürerek maç falan kazanırız. Burada da atak kartımı bilmediğim için kıvılcım alıyorum. Prenses garanti hasarlar çıkarmak için. Koçbaşı. Valkür. Pahalı bir deste oldu biraz ama yapacağız inşallah bir şeyler. Rakibi seçmesini bekliyoruz şu an. Şöyle bol şans da diyelim buradan. Maçımız başlıyor. Mr. Legendary diye biri var karşımızda. Adamın destesini bir öğrenmemiz lazım. Şöyle prensesi atalım bakalım ne atacak. Şüpheli çalı oynuyor adam. Ona vurdurtmayalım abi, o sağlam vuruyor. Lan. Hasar olarak bir tık daha öndeyiz biz.
Şimdi adam bizim havaya vuran kartımız yok. Biz tazıyı neyle tutacağız? Abi o tazıya vurmam lazım benim. Aa, vuramadım. Havaya bakan kart yok abi. Biz tazıyı nasıl tutacağız? Aha. Adam anti. Öyle böyle anti değil hem de. Elektro ruh yetiş. Abi ya. Adamın destesi çok anti bana ya. İki taraftan da kuleyi aldı resmen. Biz bu maçı kaybettik %90. Hatta %99 ne 90'a. Kazanma imkanımız sıfır. O vurmasın. Güzel, biz de fena olmayan bir hasar vermişiz. Büyülü okçuya harcayamam büyücüyü. Adam büyücü kullanmamı bekliyor. <clears throat> Heh ya, roketle indirdik biraz canını. 2x de geldi, büyücü atıyorum. Şu arkasına prens. Ses prenses. Vurma cadı, vurma. Kuleye kilitlendi ya. Lan bir delilik yapıp kıvılcım atacağım. Niye aldım ben de bilmiyorum. Yine tazı geliyor, yine tazı. O tazı her geldiğinde vuruyor bize. Ulan bunu savunursak var ya. Verdik galiba kuleyi. Vurmayın. Abi bir tane daha tazı. Tazı üstüne tazı ya. Yok abi, tutamayız bu adamı. Bu adam aşar bizi. Kaybettik maça. Videonun da burada sonuna geliyoruz. Ödülümüz varsa açalım, videoyu sonlandıralım.
Bu neymiş? Ha, hiç gerek yok. Burada bir tane 3 yıldız şans kutusu var. Bir 4 yıldız olur mu? Oldu. 4 yıldız. Altın verme de 110 tane roket. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sağda soldan çıkanları videoyu izleyin. Hoşçakalın. Bay bay.